Şöyle şu tarafa dönersen tam alır. Bak dön.
Aksakallı heyeti de var burada.
Öyle değil.
Aksakallı heyeti.
Ha sen başladın mı canlıya şu anda?
Evet. Ben canlıyı açtım. Birazdan mikrofonları takacağım.
Abi canlıyı bir yere koy da hazırlığımızı yapalım çünkü düğün dernek patlatacağız şimdi.
Koyacağım koyacağım.
Ne kadar sürüyor bu acaba?
Can.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bir dakika, çekilişi nasıl yapacağız?
Evet, nasıl olacak?
Çekiliş programı var mı kimsede?
Ha, bir kişinin telefonunda şey olması lazım.
Çekiliş programı var mı?
Bende yok.
Abi numara yazacağız. Benim yaptığım gibi eski usul. Birden numaraları yazacağız.
Yok mu abi, hiç gerek yok.
Bir kutunun içine çekip çekip duracağız ya.
Gir abi internete, numara numara çekim programı de.
Aynen öyle. Ama şu önemli.
Sağ ol.
Kaç tane şeyin gittiği önemli abi.
Sağ ol şef. Yok yok, çekeceğiz numara.
Tamam.
Çıktı çıktı, çıkmadı. Bir dahaki sefere çekeriz. Sıkıntı yok.
Sahteler nerede?
Ha.
Sahtalar.
Sahiplerini buldururuz yani bir şekilde.
elli bir tane yapmıştım. Kaç tanesini verdim?
Tamam, elli birden elli bire kadar çekeceğiz.
Evet.
Tamam mı? Diyeceğiz ki talihli bu, talihli şu.
Ya şunu çeksene.
Sahibi gelsin alsın.
O zaman şimdi elli bir tane şey yapıp atmak lazım abi.
Aa, senin işin ya. Mehmet Çelik'in işi bu.
Aa, bir daha söyle.
Oradaki kardeşimiz, genç arkadaşımıza soralım. Numaraları o söylesin.
Tamam, süper arkadaşlar.
Mehmet abi konuşabilirsin abi.
Çekilişi,
Ha.
Ben bir çekiliş
çekilişi aramana gerek yok.
<clears throat>
Çekilişi nasıl
Konuşursan çok iyi olur.
şu an
yapacağımızı buldum.
Ha öyle mi? Tamam.
yapıyorum.
Sayı söyleyecek bize.
Konuşayım abi. Tamam. <laughs>
Tamam mı?
Ama biliyor mu ki sayı saymayı?
Eyvallah, pardon. <laughs> Ee, arkadaşlar herkese merhaba.
Olmaz.
Tsunami Av Market'in e, sahte çekilişleri gerçekleşecek.
elliye kadar sayabiliyor musun? Tamamdır, hallettik bu işi. elliden sonra kaç gelir?
Şimdi
Birer birer gidersen
biz, ben Mavi Deniz, Mehmet Çelik, e, bu güzel etkinliğe Cem Aksoy tarafından e, davet edildik ve buraya geldik arkadaşlar.
yirmiye kadar. Tamam, sayı söylersin sen bize. Biz uydururuz. Olmadı deriz, bir daha deriz. Olmadı deriz, bir daha deriz. Onun şansı.
Kahraman Demirtaş. Abi benim numara on altı.
Evet.
<laughs>
Bana öyle diyor Cevat gel.
Ee, şef, mütevazı şef.
Evet arkadaşlar, hep beraber izleyeceğiz.
Ee, şu anda katılma şansın yok. Ee, etkinliğimize olarak iştirak eden insanlar, arkadaşlar çekilişe hak kazanan kuralları çektiler.
Bakalım, kumpir partisi yaptır. Kumpir var dediler, geldik.
Ee, yani numaralar dağıtılmış durumda.
Ben kırk üç numarayım.
Bir dahaki sefere inşallah sen de buyurursun ama İstanbul dışındaysan zaten internet üzerinden de bazı çekilişler, bu tarz etkinlikler yapıyoruz. Onlara katılırsın. Ee, şimdi bugün bizim yanımıza gelip etkinlik sebebiyle bizi ziyaret eden, bizimle işte yemeği yiyen, e, kumpir partisinde eşlik eden arkadaşlara çekiliş numaraları dağıttık.
Güneydeki Levrekçi hoş geldin. Kolay gelsin diyor sayın abimiz. Teşekkür ederiz, sağ ol. Evet.
O numaraları üzerinden belirleyeceğiz şimdi kimler bu hediyeleri kazandı.
Cem Aksoy hazırlığını yapıyor arkadaşlar.
Paketi göstereceğiz, kurayı söyleyeceğiz.
Çok güzel bir video etkinliğiyle sizleri buluşturacaktır diye alın.
Paketi göstereceğiz, sayıyı söyleyeceğiz. Bitirsin her şeyi bir anda. Tamam, çıkarsın abi, çıkarsın. Şu köşeye bir tane al, şu köşeye bir tane al. Onları aç abi, hazırla.
Aa, çekiyor musunuz?
Evet, canlı yayındayız. Evet, YouTube'da canlı yayındayız şu an.
Estağfurullah.
Ee, Seni de çekeyim mi?
Bekleriz dediğim gibi.
Çekeyim.
Hayır.
Tsunami Av Marketi arkadaşlar. Çekilişin.
Onu ışığın altına koy.
Adres neresi burası?
Onu ışığın altına koy. Işığın altına.
İstoç arkadaşlar burası.
Hazır mı? Sayın YouTube fenomeni.
Cem Aksoy.
Sayın YouTube fenomeni. Sen böyle hazırlanıyorsan çekim olayına biraz zaman kaybediyoruz ha. Millet uyumak üzere. Şaka şaka, tamam. Stres yok, stres yok.
Abi panik yaptırma bana yani vallahi.
Arkadaşlar Cem Aksoy karşınızda biliyorsunuz. O bizim camianın.
Yakayım mı Murat abi?
Birazdan abi mikrofonlar hazır değilmiş. Bunlar çalıştığında şu fotoğraflar falan çekilecek çünkü.
Şu anda Face'te de canlı yayın yapılıyor.
Bu yaktığında fotoğrafı çekemezsin ki abi.
Aa, Ca- Faruk, camdaki ledleri yakamıyor muyuz ve dışarıdaki ledleri?
Yansıma yapıyor kameraya.
He?
Kameraya yansıma yapıyor.
Nasıl yani?
Şey yapıyor.
Çok
Bozuyor, bozuyor.
Hı hı.
Hadi ya. Çok kötü abi ya.
Murat abi, bunu yaktığımız bir şey çekemeyeceğiz ki.
Çekilişin sonucunu merakla bekleyen arkadaşlar burada mı?
Ya çekeriz çekeriz, bir şey olmaz.
Dört kişi, iki, iki kişi burada sanırım.
Yani şöyle fotoğraf fotoğraf çekmemiz lazım. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Az kaldı.
Aleykümselam, aleykümselam Malik Savran.
Saatlerimiz sekizi gösteriyor. Birazdan çekilişe başlıyoruz.
İstoç'ta balık patladı.
Maketler burada. Maketi göstereceğiz.
<laughs> Sanki bu benim takipçim gibi.
Üstüne maketi göstereceğiz. Üstüne çekiliş yapacağız.
<laughs> Engin Engin.
Faruk abi programı
Nasıl da belli ediyor kendini.
Bu kamerayı biraz daha oraya koyalım. Nasıl olsa mikrofon takılı ya. Oradan tüm ortamı çekebilsin. Tamam. Tamam. Süper.
Şimdi arkadaşlar verilecek sahteleri göstereyim sizlere. Toplam kaç tane hediyemiz var?
Kaç tane sahtemiz var Fatih Hocam?
Toplam beş tane maket, iki tane de jig veriyoruz bugün.
Hmm. Full fish.
Evet. Jig bir çeşit balık avlama yemi.
Jig, jig arkadaşlar.
Metal yemlere jig diyoruz.
Levrek için birebir. Bunu Çanakkale'de denedik ama balık yoktu Lodos'tan dolayı.
Murat abi Evet, gel sen otur biraz.
Ama denemeler devam edecek.
Hiç gerek yok. Şey yapacağız. Numaratör.
İstoç'ta balık patladı.
sıfır ile elli bir arasında.
Engin Engin abim.
Sıfır yok. birden elli bire kadar.
İstoç'ta kumpir patladı.
Olabilir yani. Çözümü var abi.
Yo, numaratörü indirdim. Yo, ben de şu anda mikrofonlanıyorum. Evet arkadaşlar. Zonguldak Lara Elmas'a misafir etmek onur verir.
Ulan mutlaka bir şey unutuyorum ya.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Harikasın. İnşallah gelebilirsek geliriz. Tamam.
Diğer mikrofonu da cebimde takalım.
Her seferinde bir tane üretir. Her seferinde bir tane üretir.
Ali Bey sana takayım. Ya da evde kalsın ama sen çek, kim çekim yapıyor? Ha.
<laughs> Takmaya çok meraklısın.
Bir tane kağıt kalem Tuncay alabilir misin?
Herkese takasın geliyor.
Kağıt kalem. Not alacağız çünkü.
Dur. Veya aa,
Tamam mı? Diyeceğiz ki otuz altı numara şunu kazandı, şu resmi.
acaba mikrofonu
Yani limon limon onları yazmış olacağız. Arkadaşlar şu anda e, tekrar tekrar rica ediyorum ama tekrar rica ediyorum.
acaba yakına
Paylaşın yayını. Lütfen yayını paylaşın. Sıfır yok.
şey
Ha, bu birden elli
elli bire kadar.
Böyle program yaptım. Basıyorum zara.
Aa benim de bu.
Metin abi balık saatinde yayınlanıyor mu?
Benim itiyor.
Baksana.
Tamam, o da olur, o da olur. Fark etmez.
Tek tek girdim şimdi.
Tamam abi. Fark etmez.
Benim sayıyı çıkartın da.
<laughs>
Abi elli liraya hallederim.
Bir dakika, bir dakika kapatma.
Çok talihsizim böyle.
Evet.
Bir daha
Çekiliş yapıyoruz mu?
Şimdi başlıyor ya.
Cem abi oraya süs koydum.
Tamam, sıkıntı yok. Bunda devam.
Kalksın
Şey, Tuncay senden not almanı rica ediyorum.
Havai fişekler eşliğinde çekilişimizi yapacağız arkadaşlar.
Tamam. Limon, quick, doksan, otuz yedi numaraya falan gibi söyleyeceğiz. Tamam mı? Arkadaşlar yayını paylaşmanızı rica ediyoruz tekrar tekrar.
Almış pavyona rastgele basıyorum. Gene numaram çıktı.
Valla yakın durman lazım ki benim konuşmam da çıksın şekerim.
Öyle mi? Ben Ben senin dibinden ayrılmam.
Herhalde yani. Evet.
Arkadaşlar hadi paylaşmanızı rica ediyoruz.
En cemaatin üstünü.
Hazır mıyız? Kayıtta mıyız?
Tamam abi hazır.
Motor dememe gerek var mı?
Yok abi kitabı biz şimdi.
Emrah Ersan, nerede benim sahte diyor arkadaşım.
Hadi o zaman. Yansın İstoç. İstoç yansın.
Birazdan numaranı söyle, sahteni söyleyeyim sana.
Evet arkadaşlar. Yak yak her şeyi yak. Şimdi olayı anlatayım size. beş tane full fish maket.
Hayır abi kurtulduk.
Uuu, havai fişek eşliğinde İstoç'ta balık patladı beyler. <laughs>
Oraya niye koydun?
Maketi, maketi getireceğiz. Oo, kıyamet koptu.
Gökçe bu tarafa gel.
Maketi getireceğiz.
Uuu.
Maketi getiriyoruz.
Evet evet evet, olay bu, olay bu.
Ortam
Mükemmel bir görüntü. Vurdu, gol oldu. Trofe, trofe. <laughs> İstoç'ta trofe patladı.
Ee, güzel bir ortamda yaptık işi.
Evet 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 evet. Müthiş bir görüntü var arkadaşlar.
Neredeyiz Mehmet abi?
Müthiş.
Biraz seni çekelim.
İstoç'tayız. İstoç'ta herkese merhaba arkadaşlar.
Birazdan İstoç'un güvenliği gelir.
İstoç'tayız. Tsunami Av Marketim arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu paylaşmanız çok önemli.
Cem Aksoy yayında.
<laughs> Atraksiyon yapıyoruz ya.
Aa, müthiş bir görüntüydü orası.
İnşallah güzel bir atmosfer olmuştur.
Engin Engin yazmış.
Çekilişe geçiyoruz şimdi.
İstoç'ta balık patladı.
Şimdi ver abi bir tane. Neyi çekiyoruz?
Evet.
Ya abi.
Full fish F F Slim.
Ama kafamız dönüyor.
Aa evet, özür dileriz. Amatörüz abi biz.
<laughs>
Ya niye açtın?
Amatörüz arkadaşlar.
Mikrofon telefon bu.
Şimdi
Görüyorsunuz.
<laughs>
Hasan abi alın gidin.
Çıkıyoruz çıkıyoruz şimdi, tamam.
Hasan abi alın gidin.
İstoç'un güvenliği geldi. Yok o oyuncak ya o. Şimdi arkadaşlar full fish çekiyoruz şu anda. Şey, hepsi full fish de maketlerin.
çekiliş çekiliş nereden yapılıyor?
Ee, çekiliş bir programla yapıyoruz. Şimdi iki tarafa da göstereceğiz.
Heh.
Şu maketi çekiyoruz.
Evet.
Numara, belirlenen numara. Tuncay not alacaksın.
Ya, Faruk yazıyor.
Faruk full fish sen söyle.
F F Slim Full Fish limon renk yüz otuz milim on iki gram.
Evet şimdi başlat abi. bir ile elli bir arası.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Basıyorum.
Kabloyu takmayı.
<laughs> Eyvah eyvah.
Yani bizim şu ana kadar.
<laughs> Eyvah eyvah.
Abi böyle bir canlı yayında var ya, bir daha
<laughs> Yok.
Abi ne yapıyorsun?
yaşayamayız ha.
<laughs>
Kameraman hallediyor onu, yönetmen.
O
Sen hep bunu yapıyorsun.
Hadi bakalım.
Hayır.
Abi şike karışmasın çekilişe.
Hayır. Yok, kesinlikle şike yok.
<laughs> Canlı yayında arkadaşlar.
Kendi numaramdan üç dört tane girdim sadece.
Telefon üzerinden. Evet, şu an sekiz kişi izliyor.
Şimdi ben yine kısaca olayı anlatayım size arkadaşlar.
Yok bekle.
Bugün etkinliğimize gelen insanlara, arkadaşlarımıza birer numara verdik.
Hı.
Numara çektiler.
Evet.
Ben de böylece karşılıklıyım.
Evet.
Ee, birer numara verdik. Bu numarayla herkesin bir numarası var. Çekilişe katılacaklar. Biz şimdi elimize bir maket aldık. Şurada bir program yaptık. bir ile elli bir arasında rakamlar, kişiler belirledik.
Bomba bitti.
Ee, rastgele bir sayı belirleyecek. O sayı bu maketin sahibi olacak. Hazır mıyız?
Bakayım.
Hazır mıyız?
Korkma bakıyor.
Hazır mıyız?
Korkma.
Korkma bakıyor.
Evet, çalışıyor.
Tamam. Biraz geri gelelim. Dükkan mükkan da çıksın. Orası da bizi çekiyor zaten. Arkamızda bir tane daha yansa güzel olurdu böyle bir şey şarkı. Şimdi ee, bunu not aldım. Evet.
F F yüz otuz Slim.
F F yüz otuz için başlatıyoruz arkadaşlar. Sayılar dönsün.
Evet.
Şöyle ekrana geçiyoruz.
Evet.
Hı hı.
Bastık.
Gayet net.
otuz yedi.
otuz yedi numara arkadaşlar. otuz yedi numara bu maketi kazandı.
Ben kazandım.
otuz yedi numara. Bunu tutar mısınız? Diğer maketler nerede?
Burada efendim.
Full fish. Full fish.
Program nerede?
O, bunu ben istiyorum.
Oo.
kırk üç numara.
Bende var aynısından.
Abi kırk üç.
Kar, numaran kaç?
<laughs> kırk üç.
kırk üç. Bakacağız. kırk üç çıkarsa Şahin'e karışır.
Vurdu, gol oldu.
Arkadaşlar Quick Full Fish'in çok iyi levrek alan maketlerinden biri.
Abi oradan bir kırk üç yap.
Biri görüyorsunuz. Kırmızı kafa.
Çekmiyor kamera kırk üç.
Anlatmaz. Anlatılmaz yaşanır.
Bana çıkarsa satarım sana.
Çekiyoruz.
<laughs> Satarım.
Dükkanda var. Ben satarım.
Dükkan burada.
Rahat ol.
Tsunami.
<laughs> Evet, bu maket için rengimiz kırk yedi.
<laughs> Oh!
Limon alalım.
Arkadaşlar full fish diyoruz, arkadan geliyor.
Of, işte benim gönlüm bunda ya.
Siz göremiyorsunuz tabii.
Benim gönlüm bunda abi.
Evet, yine yine bir doksanlık quick geldi elimize. Bu da limon rengi.
Hadi, hadi.
Fazla
Aynen, gayet güzel.
Hadi o rakam gelsin.
karıştırıyorsun.
Çekiyoruz şu anda.
Sen orada durmasan daha iyi.
Bir numara.
Hadi.
Taraftan oraya bak.
yirmi yedi numara
Hadi be.
Ol
arkadaşlar.
Bir rakam nedir bu
yirmi yedi mi? yirmi yedi ikinci defa mı çıkıyor?
Yok otuz yedi.
Evet.
Ha otuz yedi tamam,
Vallahi
yirmi yedi yok,
okey.
böyle bir şey
yirmi yedi.
otuz yedi.
Az
olmaz ya.
otuz yedi,
önce otuz yedi.
Hmm.
kırk yedi, yirmi yedi.
Evet, yok çıkmamış.
Abi böyle bir şey olmaz.
Abi hayırdır ya.
Mükerrer değil.
yedi yedi gidiyoruz.
Anladım anladım.
Vallahi böyle bir şey olmaz.
Ee, bunu kaç dedik? yirmi yedi mi dedik?
yirmi yedi.
yirmi yedi numaralı, onların üzerine de yazarız numaralarını.
Osmanlı kalemle keşke yazsaydınız.
Full fish gelsin. Oo, benim favori renklerimden.
Ben buna da razıyım ya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar
Gelsin.
Limon gitti ama.
bunu çekeceğiz şimdi. Yine doksanlık bir quick geldi.
Vallahi.
Bu kaçıncı quick'imiz?
İkinci.
Aha, bende var bundan.
Üçüncü.
Dördüncü,
Üçüncü quick.
Üçüncü.
üçüncü quick. Tamam. Üçüncü quick, dördüncü maket.
Sana yakalım gel.
Hı hı,
Bir tane daha
Şey, e, palyaço.
aynen.
çekeceğiz. Başlat abi.
Gökkuşağı palyaço.
elli.
elli.
elli beş.
elli numara arkadaşlar.
elli beş işte benim.
elli lan, elli.
<laughs> Abi teselli yok mu be?
elli beş işte benim diyor. Palyaço elliye gidiyor. Teselli bir tane, iki tane vereceğiz.
Ah süpersin.
Arkadaşlar çok güzel.
Dur.
Oo.
İleri.
Oğlum
Arkadaşlar
Nasıl
şans şans.
şu anda Full Fish yine.
kendimi böyle şey gibi hissettim.
Abi Full Fish de bugün bizi boğdu makete ya.
Boğdu boğdu.
Teşekkür ediyoruz sponsorumuza.
Vallahi Cemil abi.
Rica ederiz.
Full Fish ee,
Teşekkür ederiz Cemil.
Cemil Tonguç farkıyla.
Evet.
bu F F S yüz otuz on iki gramlık maket. Çekiyoruz. Şanslı rakam gelsin. yedi numara.
Evet.
elli beş de bende var.
yedi numara. <laughs> elli beş bu. elli beş çıkınca herkesten alkış bekliyorum çünkü elli beş burada.
Sen demedin mi elli beş istedin?
yedi numara.
Son bir boş çekiliş yapalım, belki elli beş çıkar.
yedi numara.
Boş çekiliş.
Aa, jig geldi.
Junior Lucky iki tane jig.
Evet, jig geldi.
Bunlar bunlar bonuslar. İki tane jig vereceğiz. Junior Lucky'nin ilki için çekelim.
Olmadı.
Tamam, bir daha. otuz beş numara. Junior Lucky'nin ilki için otuz beş numara.
Mavi sardin.
elli beş işte.
O elli beş dedi. Sana ben bir tane jig vereceğim.
Ben de bir tane full fish vereceğim.
Ha bak, iyi hadi gene yırttın.
Var zaten. Senin fişlerinden var bende.
Şu, şunu da vereyim abi.
Ben buradan çıkmasını istiyordum ya.
<laughs> Ben buradan istedim ama.
Evet arkadaşlar, Junior Lucky'nin ikinci
Ya o çok güzel renk.
jigini veriyoruz.
Bunu da çok beğendim.
Aa, bu istavrit olur ha. Palamut.
Bas abi.
Hmm.
otuz dört numara arkadaşlar.
İstanbul.
Aa.
İstanbul.
otuz dört numara. Bunu da verdik. Ve gördüğünüz gibi hareketi yap.
Çekilişimiz bitmiş oldu yani.
Yapıyorum abi.
Hadi bakalım.
yedi, yedi,
Abi kamera çekiyor. Topunuz dönmüyor.
Evet evet ama
iki, evet iki,
Bence böyle gelin. Böyle duralım. Böyle duralım hadi. En güzeli böyle arkadaşlar.
evet. Zaten yarın da Facebook sayfamızdan, avbalıkmarketi nokta com'dan, e, Cem Aksoy'un YouTube kanalından, Facebook sayfasından, Balık Saati'nden, Full Fish'in sayfasından birçok yerden e, şanslı rakamlara ulaşacaksınız. Çünkü ilan edeceğiz. Hasan abi maytabımızı da yaktı, pastamızı da kesecek, gönderecek bizi şimdi. E, güzel bir gündü, güzel bir akşamdı.
Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Çok sağ olun. Emeklerinize sağlık.
Göktuğ Demiral diyor ki otuz altı bendeydi, otuz beşi çektiniz, otuz yediyi çektiniz, otuz altı çıkmadı.
Ha, Göktuğ.
Abi büyük şanssızlık. Göktuğ
Abi sendeki bir şey mi? elli çıktı, elli beş çıkmadı ya.
yirmi, yirmi yedi çıktı, yirmi altı bendeydi.
elli çıktı, <laughs> elli çıkmadı. Evet arkadaşlar, e, canlı yayınımızı noktalayalım burada.
Söylemedim mi? yirmi altı bendeydi, yirmi yedi çıktı. Böyle kısmet.
Evet.
Evet, canlı yayınımızı burada noktalıyoruz.
evet, canlı yayınımızı noktalıyoruz arkadaşlar.
Kadro gördüğünüz gibi Full Fish'e tekrar
Bizimkini şöyle tersten göstersek otuz dört olmuyor mu?
He?
teşekkür ediyoruz.
Gel.
Bugünün hediye sponsorluğu için.
Olmuyor.
Sen yapmıyorsun.
Herkese iyi akşamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar.
Efendim?
E, numaraları numaraları ilan edeceğiz. Tekrar takipte kalın.